Lea 2150'nin dünya haritasını tanıyamayacağımı söylerken haklıymış. Her kıta çarpıcı bir biçimde değişmişti. Ve şu anda biri Kuzey Atlantik, diğeri Güney Pasifik okyanuslarının bulunduğu yerde Avustralya büyüklüğünde iki yeni kıta vardı. Bu büyük yerküre değişiklikleri 21. yüzyılın ilk yarısında meydana geldiğinden dünya nüfusunun aşırı derecede azalmasının ve 2150'de sadece 300 milyon insan bulunmasının nedenini şimdi anlamıştım. Ancak bir sosyal psikolog olarak sorularımın büyük çoğunluğu sosyal konularla ilgiliydi. 1976'da bildiğim anlamda işlerin ve ticaretin bulunmaması beni çok etkiledi. Makro toplum genişlemiş zihinsel farkındalığa son derece değer verdiğinden birkaç yüz tane farklı sabun, tuvalet kağıdı, diş macunu ya da evcil hayvan maması markası yoktu. Bu arada evcil hayvanlardan söz etmişken makro insan tüm hayvanlarla uyum içinde yaşadığından ve onları beslemek, korumak ve onlarla arkadaşlık etmek adına hiçbir hayvanı içeri kapatıp tutsak etmediğinden burada evcil hayvanlar yoktu. Atıklarla dünyayı kirleten rekabetçi bir ekonomi var olmadığından satıcılara ve reklamlara da ihtiyaç yoktu. Ve tüm üretim hizmet mekanizmaları tarafından yapıldığından hiçbir işçi yönetici bölünmesi, işçi sendikası yoktu. Hukuk davalarını gerektiren hiçbir yasa olmadığından avukatlar ve mahkemeler de yoktu. Makro zihin güçleriyle kontrol altına alınamayacak ve iyileştirilemeyecek hiçbir hastalık bulunmadığından doktorlar ve hastaneler de yoktu. Makro toplumda sevgi ve işbirliği değerleri üzerine genel bir anlaşma olduğundan hiçbir devletsel idari bürokrasi yoktu. Mikro toplumun idari işlerine makro toplumda ihtiyaç duyulmayacağını idrak edene kadar bir hükümetin yokluğu düşüncesini akıl almaz bulmuştum. Polis veya silahlı kuvvetler yoktu çünkü mikro bölünmeler ve haksızlıklar yoktu. Para veya kişisel mülk yoktu. Tüm fiziksel ihtiyaçlar karşılıksız sağlanıyordu. Vergiler yoktu çünkü her şey herkesin kullanımına açıktı. Ve herkes ortak yaşama gereken katkıda bulunuyordu. Burada mikro çekişmenin veya umursamazlığın kurbanlarını gözetecek yardım kuruluşlarına ihtiyaç yoktu. Bitmek bilmeyen mikro önyargıları ve sert tartışmaları ile yasama organlarına ve yasa yapıcılara ihtiyaç yoktu. Büyük iş sahiplerinin ya da işçi sınıfının çıkarlarını korumaya yönelik kulis faaliyetlerine de ihtiyaç yoktu. Politikacılara, CIA'ye veya FBI'ya ihtiyaç yoktu. Burada mikro dünyaya ait bürokrasiye hiç ihtiyaç yoktu. Sonra birbiriyle rekabet eden dinlerin dünyasını, Hristiyanlığı savunan ama mikro ayrımlar uygulayan kendi ülkemi, 1976 ABD'sini düşündüm. Çok pahalıya mal olmuş on binlerce kilise binasını. Mikro insanın dar bir dini mezhebe üye olarak sonsuz kurtuluşa erişmesine ve toplum tarafından kabul edilmesine yardımcı olmaya çalışan on binlerce kilise görevlisini hatırladım. 2150 dünyasında kiliseler, rahipler, vaizler veya hahamlar da yoktu. Artık dini fanatiklerin ve bölücülerin bulunmadığı bir zaman gerçekten gelmiş olabilir miydi? Tanrı'nın seçilmiş kulları olduklarını iddia eden gruplar artık yok muydu?
Öyle görülüyordu ki mikro bölünmeler özellikle insanın inançları ve yaşam felsefesi açısından çok önemli olan dinlerde uzun ömürlü olmuyordu. Sadece makrokozmik birliğin her şeyi kabul eden felsefesi kalıcı değere sahipti. MD'nin ırksal farklılıkların sona erişiyle ilgili açıklamasının Carl'ı çok etkileyeceğini biliyordum. 2150 yılına kadar yerdeki şiddetli fiziksel değişimler şiddetli hava değişimlerine neden olmuş, bu da şiddetli ekonomik değişimlere yol açmış. O da şiddetli sosyal ve spiritüel değişimlere neden olmuştu. Nihai olarak neredeyse tüm ırklar birbirine karışmış ve zihinsel ve fiziksel olarak daha sağlıklı, daha güçlü ve güzel bir ırk ortaya çıkmıştı. Artık ırksal bölünmeler yoktu çünkü deri rengi de dahil olmak üzere fiziksel özellikler arasında aşırı farklılıklar kalmamıştı. Makro insan tüm ırkların en iyi genetik niteliklerinin bir birleşimiydi ve bu geriye tek bir ırk bırakmıştı, makro insan. Biraz değişime uğramış bir İngilizcenin makro toplumun ortak dili olduğunu öğrendiğimde pek şaşırmadım. Çünkü 1976'da bile tüm dünyada öğrenim görmüş insanların çoğunluğu İngilizceyi ana dil veya ikinci dil olarak konuşuyordu. Makro toplumun kökeni 20. yüzyılın ikinci yarısında ağırlıklı olarak İngilizce konuşulan Kuzey Amerika'ya dayanıyordu. Bu yüzden 20. yüzyılın sonunda ve 21. yüzyılın başlarında meydana gelen küresel afetlerden kurtulanların çoğu ikinci dilleri bile olsa biraz İngilizce biliyordu. Makro toplum hareketinin başarılı olmasının iki nedeni vardı. O makro potansiyele sahip epey tekamül etmiş ruhları kendine çekmişti ve işbirliği yapmayı reddeden mikro insanın soyu neredeyse tükenmişti. İlk makro toplum, tütün, alkol hatta uyuşturucu kullananları dışlamazken bir kere bile makro bağlantıya, dolayısıyla biraz makro farkındalığa erişen hiç kimse bu maddeleri bir daha arzulamamıştı. Böylece sadece makro bağlantıyı hiç deneyimlememiş olan birinci düzeydekiler kimyasal uyarıcılara veya yatıştırıcılara ihtiyaç duymaktaydılar. Hedef kendinizi tüm fiziksel bağımlılıklardan kurtarmaktı. Ancak makro toplumun ikinci düzeyin üstünde bulunan hiç kimse mikro bağımlılıkları kınamamış veya diğerlerinin makro felsefeyi kabul ettirmeye zorla kalkmamıştı. Onlar üyeliğin niceliğiyle değil niteliğiyle ilgileniyorlardı. Tasarlanmış tüm ütopik toplumları ve hepsinin sonunda nasıl başarısız olduğunu düşündüm. Ve makro toplumun hayranlık verici başarısına bir kez daha şaştım. Bu noktada MD bana her şeyin, makro insanın ortaya çıkışının bile bir zamanının olduğunu hatırlattı. Makro topluma göre insan ruhları tam bir makro farkındalığa doğru tekamül ediyordu. Başlangıçtaki makro farkındalığa geri dönüyorlardı. Mikro tekamül düzeyinde sevgi ve işbirliğine dayanan bir toplumun ortaya çıkması imkansızdı. Ama en sonunda yeterli sayıda ruh tekamül ederek makro potansiyele erişmiş, böylece makro toplumun kurulması mümkün olmuştu. Hala mikro tekamül düzeyinde bulunan ruhlar için hem fiziksel evrende, dünya tipi gezegenler hem de fiziksel olmayan bir evrende başka boyutlar vardı.
Makro insan için büyük sorunlar artık fiziksel evrende değil, fiziksel olmayan evrenin çeşitli boyutlarındaydı. MD bana bu diğer boyutlarla ilgili epey bilgi verdi. Ama onun çoğunu kavrayamadığımdan kendi zor durumumla ilgili sorulara geçtim. MD'ye 3 ay içinde 3. düzeye nasıl erişebileceğimi sormaya karar verdim. Ama en sonunda MD'nin bile yanıtını bilmediği bir soru sormuştum. Daha önce hiç kimsenin 3 ayda farkındalığın 1. düzeyinden 3. düzeye kadar genişlemediğini öğrenmek cesaret kırıcıydı. Ama MD bunu onun imkansız olduğu anlamına gelmediğini söyledi. Çünkü benim durumumda daha önce hiç kimse var olmamış yepyeni bir etken mevcuttu. MD bu yeni etkeni ikiz ruh zaman uzay aktarımı olarak adlandırıyordu. MD'ye göre astral bedenimi 2150 yılına getirmeyi ve bu amaçla yaratılmış bir fiziksel bedene yerleştirmeyi başarmış olmaları benim makro potansiyelimi gösteriyordu. Başka bir deyişle eğer ben küçük m, büyük M, mikrokozmik, makrokozmik tekamülsel sürekliliği boyunca yeterince tekamül etmemiş olsaydım bu gerçekleşemezdi. Ayrıca Lea benim ikiz ruhum olduğundan ve 9. düzey farkındalığı sergilemiş bulunduğundan yakında en azından 3. düzey farkındalığı geliştirmemin çok olası olduğu düşünülmüştü. Sorun bana tanınan sürenin çok kısa oluşuydu. MD bu 3 aylık süreyi uzatmanın bir yolunu bulamıyordu. Ancak ben Lea'ya bağlı olduğumdan ve Lea da tüm diğer 9. ve 10. düzeydekilerin zihin güçlerine bağlı olduğundan, bunun benim makro bağlantıya karşı arzumu ve inancımı yoğunlaştıracak muazzam bir avantaj olduğu düşünülüyordu. Bir de ilk makro bağlantıma çok çabuk erişmiş olmam olgusu vardı. MD bu yüzden 3. düzeye hızla ulaşma olasılığımın çok arttığını vurgulayarak bir an önce tekrar makro bağlantıya erişmek için çaba göstermemi önerdi. Bu konuda biraz düşündükten sonra MD'ye bunu hemen mi yapmamı önerdiğini sordum. Yanıt olumluydu. Tam bu noktada Carol içeri girdi. Carol'a MD'nin önerisinden söz etmeme gerek yoktu. O düşüncemi telepatik olarak algılamış ve bana yardıma gelmişti. Yanıma oturdu ve hemen makro bağlantı girişimime katılmak istediğini belirtti. MD'den makro dürtü yayınlamasını rica ettim. Video ekranı yine hipnotize edici çizgi ve renk desenleriyle doldu. Buna bedenimin her hücresinin ve zihnimin her düzeyine nüfuz eder ve onları genişletir görünen olağanüstü heyecan verici, ancak paradoksal olarak gevşetici tınılar eşlik ediyordu. Çok geçmeden kendimi büyük bir huzur, sevinç ve hoşnutluk hissiyle güçlü bir nehir olarak akarken buldum. Birden nehir gücünü yitirdi, geriye doğru akmaya başladı ve bulanıklaştı. Geriye doğru akış beni onlardan uzağa taşıyormuş gibi tınılar gittikçe hafifledi. Korkudan soğuk terler döktüm ve çılgın gibi o tınılara ulaşmaya çalıştım. Ama ben daha erişemeden tınılar o kadar hızlı bir şekilde kayboldu. Konfüçyüs'ün sevgiyle ilgili bir tanımını hatırladım. O bir göletteki iki balıkla ilgiliydi. Gölet kurumuştu. İki balık birleşerek bir çölü aşıp başka bir gölete ulaşmıştı. Oraya varınca birbirlerini bırakıp kendi yollarına gitmişlerdi. Onların birbirlerini bırakabilmelerinin sevgi olduğu söylenmişti.
Bunu neden düşünmüştüm? Onun benim şimdiki halimle ne ilgisi vardı? Bırakmak, olanı mükemmel olarak kabul etmek miydi? Ki bu tür bir kabul 10. düzey özelliğiydi. Makro bağlantıya erişememekten duyduğum endişe bu deneyimi benden uzaklaştırıyor muydu? O kadar hızlı geri çekiliyordum ki kaybedilecek çok az şeyim kalmıştı. Bu yüzden bedenime, zihnime ve duygularıma gevşemek için mücadele etmeyi bırakmalarını ve tüm var olan, var olmuş olanın ve var olacak olanın mutlak mükemmelliğini takdir etmelerini emrederek tüm kozlarımı kabule yatırdım. Zihnimdeki gizli bir köşe bu paradoksu komik buldu ve ona çılgınca tutunarak herhangi bir şeyi elimde tutabileceğimi düşünebildiğim için bana güldü. Bu gülüş beni rahatlattı. Geriye doğru akışa karşı koymayı bıraktım. Onun gücünü ve güzelliğini takdir etmeye başladım. O zaman bu akış beni pırıl pırıl döndürdü. Dalganın tepesine çıkardı, ileri doğru savurdu. Nehir şimdi berrak, pırıltılı ve güçlüydü. Nehir hep böyle miydi? Zihnim bana oyun mu oynuyordu? Nehrin değişimi aslında sadece benim zihnimin içinde miydi? Kendi endişemin bir ürünü müydü? Bir kahkaha zihnimi doldurdu. Felsefi bilmeceleri hep sevmişimdir ama bu olağanüstüydü. Kendimi tamamen bu duygusal ve zihinsel devinime bırakarak sonu gelmez gibi görünen boyutlar boyunca sevinçle akıp durdum. En sonunda sonsuz okyanusa eriştim ve makro bağlantının o tarife sığmaz sevincini ve hazzını deneyimledim. En sonunda gözlerimi tekrar açtığımda Carol adeta ışık saçarak gülümsüyordu. Aradan bir gün bile geçmeden ikinci kez makro bağlantıya eriştin John, dedi gözleri parlayarak. Ama az kalsın erişemeyecektim, öyle hissettim dedim. Sonra Carol'ın makro bağlantıyı başaramadığını anladım. Benim için duyduğu mutluluk beni derinden etkiledi. Her şey kendi zamanında gerçekleşir John. Bunu anlamayı ve kabul etmeyi öğrenmeliyiz. Nehrin akışını zorlayamazsın. Hadi, açlıktan ölüyorum. Makibinden iki küçük tablet çıkararak birini bana uzattı. Bu ne diye sordum. Bu bizim öğle yemeğimiz. Neyimiz diye sordum inanamayarak. Carol duvara doğru gitti. Su dolu iki saydam ve hafif görünümlü kupayla geri döndü. İşte bu sihir dedi. Eğer tableti yutar ve bütün suyu içersen akşama kadar kesinlikle acıkmazsın. Sonra kendi hapını yutup suyunu bir dikişte içti. Onun gibi yaptım ve birkaç saniye içinde doyurucu bir yemekten yeni kalkmış gibi kendimi tok hissettim. Carol bu hapın bedenime 6 saat boyunca ihtiyaç duyacağı tüm gerekli besinleri dengeli bir şekilde içerdiğini söyledi. Ona çok zevk aldığım lezzetli yosun büfteği gibi katı yiyecekleri geliştirmekle neden uğraştıklarını sorduğumda, alfa üyeleriyle birlikte yemek yerken yiyeceklerin tadından zevk aldıklarını ama başka faaliyetlerle meşgulken yiyecek tabletlerini kullandıklarını açıkladı.
Başka faaliyetlerden söz etmişken dedi, senin diğer öğrenim basamaklarındaki öğrencileri ziyaret etmenin zamanı geldi. Kütüphane araştırma binasından ayrıldık ve öğleden sonra güneşin hoş sıcaklığında yavaş yavaş yürüdük. Yoldan ayrılıp ulu ağaçların gölgesinde öğrencilerin eğlence alanlarına doğru ilerledik. Tatlı taze havayı soluyup çevremde gür ve yeşil yaşamı hissederken böylesine bir güzelliği, dinginliği ve sevinci deneyimleme fırsatı bulduğum için ne kadar şanslı olduğumu düşündüm. Carol Ellen'a önce hangi eğlence alanını ziyaret etmemizin uygun olacağını danışmak için makibini kullandı. Bu davranışı bende merak uyandırdı. Telepati gücün olduğu halde diğerleriyle konuşmak için neden makibi kullanıyorsun? Gülerek, sınırlı telepati gücümle ancak çok genel mesajları alabilir ve gönderebilirim diye yanıtladı. Uzaktaki bir kişiyle tüm iletişimi net bir biçimde sürdürecek telepatik güce sahip değilim. Yani bu televizyon ve radyoda kanal bulmaya mı benziyor diye sordum. Evet, bu iyi bir benzetme. Alınan mesajın anlaşılırlığı göndericinin gücüne ve alıcının duyarlılığına bağlıdır. Bir an sustu, sonra ekledi. Aslında sadece 9. ve 10. düzeydekiler birbiriyle tamamen telepatik olarak iletişim kurabilirler. Bu duru görü, geleceği görme, geçmişi bilme ve PK, psikokinezi gibi diğer makro güçler için de geçerli mi diye sordum. Kural olarak diye yanıtladı. Makro güçler düşük farkındalık düzeylerinde biraz sınırlıdır. Aslında 3. ve 4. düzeydekiler bile 7 makro güce kıyasla sevgi, liderlik ve bilgelik denen ilk 3 makro niteliği sergilemekte çok daha başarılıdırlar. Öyleyse dedim, makro güçlerini tam bir yeterlilikle sergileyebilmek için 9. veya 10. düzey farkındalığa erişmeyi beklemek zorundasın. Bu doğru diye yanıtladı. Şimdi az önce kullandığımız o su kupalarını neden zihinsel gücümle almaya çalışmadığımı anlayabilirsin. Sadece kupaları çok fazla çaba harcamadan getirebilirdim. Ama su dolu kupaları dökmeden getirmek için gerçekten uğraşmak zorunda kalacaktım. Bu da hem uzun sürecekti hem de beni yorgun düşürecekti. Bunu seni yorgun düşüreceğini düşünemezdim dedim şaşırarak. Gerçek gücün kabullenmeyi bilmekle birlikte arzuda, inançta yattığını şimdiden öğrenmeye başladın. Biz makro güçleri ilk kullanmaya başladığımızda hemen hemen hepimiz eğer daha büyük çaba gösterirsek daha etkili sonuç alabileceğimizi düşünürüz. Bu neredeyse karşı konulmaz çaba gösterme dürtüsü çok enerji harcatır. Öyleyse bunun sadece bir uygulama meselesi olduğunu mu söylüyorsun dedim. Gülümsedi. Hem uygulama hem de duygusal zihinsel disiplin meselesi dedi. Bizim sorunumuz şu ki yaşamlarımızın çok mutlu ve huzurlu olduğundan çok sık uygulama yapmak için gerekli arzuyu duymuyoruz. Belki dedim, bu makro toplumda büyümüş, hedefine erişmek için sonsuz bir zamana sahip olan senin için doğrudur. Ama benim hedefime ulaşabilmek için sadece 3 ayım var. Eğer bunu başaramazsam yaşamımın geri kalanını geçirmek üzere 20. yüzyıla döneceğim. Tam olarak öyle diye yanıtladı Carol. İşte bu yüzden 9. ve 10. düzeydekiler seni buraya getirmek istediler. Senin yitirecek daha fazla şeyin olduğundan, makro toplumda şimdiye kadar herhangi birinin sahip olduğundan daha büyük bir güdüye sahip olacaksın.
Tamam dedim. Uygulama yapmaya hazırım. Nereden başlıyorum? Harika, benim de beklediğim buydu. Senin istemen gerekiyordu. Biz seni uygulama yapmaya zorlayamazdık. Bana sarılarak yüzümü hızlı hızlı öptü. Tamam tamam diye şaka yollu takıldım. Bahse girerim ki ödüllendirme yoluyla koşullandırma yöntemini bulan ruh bilimci B.F. Skinner bile senin davranışı yönlendirme tekniklerini onaylardı. Skinner'ı tanımıyorum ama kendini ödüllendirilmiş hissetmene memnun oldum dedi. Şimdi çalışmaya başlayalım ve biraz PK denemeleri yapalım. Bakalım ayaklarımın dibindeki şu çakıl taşını zihin gücüyle hareket ettirebilecek misin? Gösterdiği taşa baktım ve çok küçük olduğundan kolay bir başlangıç olacağına karar verdim. Onu yerinden kaldırmak için hayali parmaklarımı uzattım ama taş kımıldamadı bile. Carol, aşırı çaba gösteriyorsun. Makro bağlantı deneyimini hatırlayarak zihnini gevşet diye önerdi. Birkaç dakika düşündüm. MD merkezinde yaşadığım makro bağlantı neredeyse yitirecektim. Bunu hatırlayınca elimden geldiği kadar çabalamayı bıraktım. O zaman zihnim mutluluk verici bir biçimde sakinleşti. Yavaşça çakıl taşına uzandım. Onu kolayca göz hizasına dek kaldırdım. Sonra onu havada oynatıp zikzaklar çizdirdim. Birkaç dakika boyunca PK'yı başarıyla uygulamanın garip sevincini yaşadım. Hızla artan ve tüm bedenime yayılan bir yorgunluk hissetmeseydim belki daha büyük nesnelerle deneme yapmak isteyecektim. Çakıl taşını düşürdüm. Carol düşünceli bir ifadeyle gülümsedi. Şimdi yorulmaktan söz ettiğimde ne demek istediğimi biliyorsun. Ama makro bağlantıyı çok kısa süre önce deneyimlediğinden belki o bağlantıyı hatırlayarak yorgunluğunun etkisini giderebilirsin. Hadi bir dene. Daha fazla ayakta duramayacak kadar yorgun olduğuma karar verip yumuşak mis kokulu otların üzerine uzandım ve Carol'ın önermesini uygulamaya çalıştım. Yorgunluğum hatırlamamı engelliyor gibiydi ama birkaç dakika sonra serbest akan, kabullenen bir makro bağlantının güçlü anısının enerjimi tazeleyerek beni zindeleştirdiğini hissettim. Yavaşça ayağa kalktım. Pekala dedim. Dersimi öğrendim. Makro güçleri uygulama konusunda aşırıya kaçma. Carol bir an bana baktı. Sonra ne hissediyorsun diye sordu. Enerjin büyük ölçüde yenilendiğine göre biraz daha uygulama yapmak ister misin? Hayır diye yanıtladım. Bir süre beklemenin daha iyi olacağını düşünüyorum. Bunu söyler söylemez bir şeyi fark ettim. Makro bağlantımın anısı o kadar hoş ve yatıştırıcıydı ki artık makro güçlerimi uygulama arzusu duymuyordum. Bu doğru dedi Carol, düşüncemi telepatik olarak algılayarak. Makro bağlantının anısı enerjini yenileyebilir ama aynı zamanda seni öyle haz dolu bir doyuma ulaştırır ki makro uygulama için gerekli çabayı gösterme arzun çok azalır. Tanrım diye haykırdım. Hepiniz ne kadar çok makro bağlantı deneyimlersem gelişme ve değişme arzumun o kadar azalır derken bunu mu kastediyordunuz?
Evet, doğru diye yanıtladı Carol. Ama bu sadece düşük makro düzeylerde geçerlidir. 9. düzeyden itibaren bu geçerli değildir ve 10. düzeye eriştiğinde tüm gelişimin ve öğrenimin gereği olarak başarısızlığı, başarıyı yaşamaktan kaçınma arzundan, bu mikro arzundan tamamen kurtulursun. Kendimi zorlayarak çakıl taşını tekrar hareket ettirmeye çalıştım. Bunu başarınca biz yürürken onu da önümüz sıra zıplatmaya başladım. Carol elimi tuttu ve hafifçe öptü. Görüyorsun, onlar haklıymış. Sen herkesten daha arzulusun. Sonra güldü ve üzerimde o kadar iyi bir etki yaptın ki uygulama yapmana yardımcı olacağım. Böylece çabuk yorulmazsın dedi. Bu sözlerin ardından benimle birlikte sırayla önümüzdeki taşı zıplatmaya başladı. Sonraki birkaç dakika boyunca bu rahat PK uygulamasını sürdürdük. Bu sırada yine biraz yorgunluk duyduysam da bu önceki gibi dayanılmaz bir yorgunluk değildi. Hafif eğimli bir tepeye çıkıp geniş yapraklı çalılardan oluşan bir çitten geçince PK uygulamamızı sona erdirdik. Burası Gama binamızın çeyrek mil ötesinde yer alan birinci öğrenim basamağındaki çocuklara ait olan bir oyun alanıydı. Bu büyük oyun alanı bir kenarı 180 metre uzunluğunda olan bir kare biçimindeydi ve üzerinde çağlayanlar, geniş kumsallı göletler bulunan bir dereyle çevrelenmişti. Birkaçı tırmanma oyuncağına benzeyen bir dizi spor ve oyun aleti alana benek benek kaplıyordu. Onları görünce keşke yine küçük bir çocuk olup tünel kaydıraktan kayabilmenin ve 15 metrelik yatay merdivenin bir ucundan diğer ucuna tutuna tutuna gidebilmenin coşkusunu yaşayabilseydim diye düşündüm. Carol yetişkinlerin de fiziksel oyunlar oynamalarının eğlenceli ve önemli olduğunu vurguladıktan sonra her gamada yetişkinler için böyle oyun alanlarının bulunduğunu söyleyerek beni şaşırttı. Ortada toplar, tahta kutular, çeşitli boy ve biçimde oyuncaklar ve şimdiye kadar hiç görmediğim eğitici oyuncaklar vardı. 6 haftalık ile 3 yaş arasında 100 kadar çocuğun yanı sıra çocuklardan fazla yetişkin görmek de şaşırtıcıydı. Neredeyse bir çocuğa iki yetişkin düşüyordu. Şaşkınlığımı hisseden Carol, ilk 4 öğrenim basamağında bulunan herkesin daha büyük basamaklardaki öğrencilerden seçilmiş ağabey ve ablaları olduğunu açıkladı. 3. ve 4. basamaktaki alfa eşleri genelde yine alfa çifti olan bir ağabey ve bir abla tarafından gözetiliyordu. Ancak 1. ve 2. basamaktaki her çocuğun sadece 8. 9. ve 10. basamaktaki öğrenciler arasından seçilmiş ve öğrenimini bitirmiş gönüllülerden oluşan 5 ağabeyi ve 5 ablası vardı. Oyun alanının çevresinde yürürken 20. yüzyılın ortalarında bile psikologların çocukların zihinsel ve fiziksel olarak azami derecede gelişebilmek için yeterli beslenmeden çok daha fazlasına ihtiyaç duyduklarını bildiklerini hatırladım. Ancak 20. yüzyılda sadece yetersiz beslenme yüzünden her 3 çocuktan biri kalıcı biçimde zarar görüyordu. Beslenmenin ötesinde 3 psikolojik gereksinim vardı. Sevgiyle kabullenilme, daha büyük ve zeki çocuklarla ve yetişkinlerle sözel iletişim, teşvik ve kısıtlanmayan sınırsız araştırma fırsatları. Son iki gereksinim sık sık zengin bir çeşitlilikteki zihinsel ve fiziksel dürtüler olarak özetleniyordu.
Evet diye düşündüm. Makro gelişim için bilgi 20. yüzyılda mevcuttu. Ama mikro insan bu gelişimi ne arzuladı ne de ona inandı. Psikologlar ve psikiyatrlar bile kendi çocuklarına onları sevgiyle kabullendiklerini çoğu kez hissettiremiyorlardı. Bu daha çok bizim yetişkinler olarak çocukluk deneyimlerimizin piyonları olduğumuz şeklindeki sınırlı mikro teoriyi sorgulamadan kabullenmekten kaynaklanıyordu.